Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber mega kutu açıyoruz. Şimdi videomuza abone olup like attıysanız videomuza mega kutu açmaya gidiyoruz. Mega kutu! İşte karşınızda bir mega kutu. Lan ben nasıl mega kutu videosu çekiyorum? Mega kutular gitti işte, şu anda yaz değil. Oha! Evet arkadaşlar, açıyorum mega kutuyu. Zaten anlıyorsunuz, yorumlara yazmana gerek yok. Bu simülatör. beş yazdı tüh. Ne kadar bu simülatör. Ne kutular yok şu an oyunda. Daha şunu tıklayalım bir daha. Tap tap. altı yazdı. Hadi. Hangi bok çıkacak acaba? Carl boku çıktı. Sonra benim şey hesabım. Böyle şey hesabım var Brawl Stars, sonra gösteririm beş. Tüh. Elmaslar bitsin. Şimdi. Evet. Bir dakika mola veriyoruz. Dur, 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 dur. Arkadaşlar bu arada normal video çekmeyi artık öğreneceğim. Futbol kartı serilerimiz olacak. Video çekmeyi öğreneceğim artık. Son seride. Hadi ne kutuya almaya geçelim. Krala bak krala. He ben geldi. Açıyorum arkadaşlar. Kalan beş yazdı bu arada. Bakın dört. iki, bir. Bakın burada beş var. altı var ama ekstradan veriyor. Şimdi küçük kutu açalım. Açalım. üç yazı. Şundan açalım bir tane. iki üç yazması lazım burada karakter çıkması için. Şimdi benim böyle hesabım var. Göstereceğim Brawl Stars'ta normal. Hadi o zaman. Arkadaşlar şimdi bu hesap benim değil. Benim annemin hesabı. Ben kasıyorum. Onda Mega Colt çıktı, size göstereyim. Annemin hesabı elli dört elması var. Kalanda bir şey diyor. Bir dakika. Gelen kutusu da. Çok diyemiyorum. Kamerayı direkt sizi tutuyorum, aldı. Jesse oyuncu simgesi diyor. Şuradan eve geç. Evet arkadaşlar. Şuradan şu dükkandayız. Şu al tıklıyoruz. Yanlış yere tıkladım arkadaşlar. Kamerayız. Ha beş krediyi alırım. Aslında almıyorum da kredileri alıyorum. Ben şimdi abi ben burada diğer videoda göstereceğim ana hesabımı ve çünkü video bitmesine çok az kalmış, üç dakikaydı. Diğer video şimdi geliyor.